Herkese merhaba, ben Ayhan Çakan. Arkadaşlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız gerçekten de çok sevinirim. Arkadaşlar, e, bu üç hesaplarımdan biri bu, yani bu hesabım e, suspend, defalarca suspend oldu. E, bunu açtık ama ufak suspend olduğu için de e, dediğim gibi rahat bir şekilde açabildik daha önce. İşte ürün listeleme, işte kötü yorum almakta ya da gibi şeylerden suspend olmuştu. E, bu hesabımı açtım mesela. Hesabım derken şu Amerika hesabımı açmıştım. yedi ay önce e, Kanada hesabım suspend oldu. Şikayetten dolayı suspend oldu. E, işte o, o gelen şikayetlerde o ürünleri hiçbirisini satmamıştım. dört beş tane aslından dolayı suspend olmuştu. Ve defalarca uğraştım. O kadar uğraştım. Bir türlü e, açamadık. E, hep gönderdiğimiz belgeler e, ardından gelen cevaplar e, şu şekilde oluyordu. E, bu A S I numaralarının yetki belgesi ve faturaları gönderin diyorlardı. Onlar da bizde olmadığı için gönderemedik. Ee, ve dediğim şekilde hiç usanmadan, umudumu kaybetmeden bu hesabım içinde uğraştım. Bu mağazam içinde uğraştım. En son içerideki para almaya çalıştım. Ee, bana şu şekilde dediler. İşte sattığın ürünleri sahte, yani sahte ürün sattığın için ondan dolayı paranızı e, aktaramıyoruz. Paranız içeride kalacak gibi bilgiler bana verdiler. Yani ondan sonra Meksika, bu aynı bu hesapta Meksika mağazamda suspend oldu. O da şikayetten dolayı. Ve bunun içinde aynı gönderdiğim belgeler gelen e, cevap aynı gene şu şekilde e, bu A S I numaraları ürünlerin yetki belgesi ve faturaları gönderin diyorlardı. E, ama hiç dediğim gibi hiç umudumu kaybetmeden çalışmaya devam ettim. Ve en son e, geçen hafta uğraştım. Bu açıldı, kapandı. E, yani gönderdiğim belgeden dolayı açıldı. Bir gün içinde ben bu Meksika'nın içerideki paramı çektim. Ertesi gün gene suspend oldu. Hiçbir işlem yapmadan suspend oldu. Ve ben mesaj attım. Dedim ki hesabımı aktif ettiniz. Bir gün içinde hiçbir işlem yapmadan tekrar hesabımı askıya aldınız. Lütfen dedim e, hesabımı tekrar inceleyin ve hesabımı aktif edin dedim. E, ve hesabım iki gün arada geçti geçmedi hesabım aktif oldu.
Sonra gene Kanada'yla gene uğraşmaya devam ettim. Kanada'da en son gönderdiğim belgeler, dedim ki ben bu ürünleri hiç satmadım. Çünkü gerçekten de o şikayet eden ürünleri ben satmamıştım. Dedim ki hiç satmadım. Yani satış olsa da dahil iptal edecektim. Çünkü dedim ki yanlış asimle envanterimize eklemiş, eklenmiş dedim. Depomuzu kontrol ettik dedim. Yanlış olduğunu fark ettik. Biz onları silene kadar hesabımız askıya alındı dedim. İsterseniz dedim hesabımızı inceleyebilirsiniz. Lütfen dedim hesabımı aktif edin. Ve bu şekilde mesajlar gönderdik. Ee, ondan sonra kaç gün sürmedi yani. dört gün falan sürmedi. Hesabım aktif oldu. Ee, sürekli e, gönderdiğim belgeleri yanında e, şöyle, yani şöyle belgeler de ekledim. Ee, kimliğimin belgesi, ondan sonra e, hesap ekstresi, ondan sonra Payoneer hesap ekstresi gibi e, ve bana ait bir telefon veya da e, cep telefonu ya da internet faturası belgeleri yanına koyarak gönderdim. Ve e, hesabımı aktif etmek için yani askıya alınmış e, hesaplarım, mağazalarım bugüne kadar gönderdiğim belgeleri yanında her zaman şu belgeleri ekledim. Dediğim şekilde e, kimlik belgesi, e, ondan sonra e, bankada e, yeni hemen aynı tarih içinde gönderdiğim tarih içinde yeni olması gerekiyor. O ay, o ayın içindeki hesap ekstresi olması gerekiyor. Onu ekliyordum hep. Ee, ondan sonra Payoneer'de aldığım hesap ekstresini gönderiyordum ve bana ait telefon ve ya da internet faturasını yanında ekleyerek e, gönderiyordum. Her zaman bunları yapıyordum. Bunların da bu şekilde e, yaparak en son hesaplarımı, mağazalarımı her bu şekilde e, aktif edebiliyordum. Yani askıda bu şekilde kurtarıyordum. Yani suspend'de bu şekilde kurtarıyordum. Ben de bu kadar arkadaşlar. Bu tür bilgileri beğeni, e, hoşunuza gitmişse, işinize yarıyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. E, kanalımda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.